Oha!
Ay tamam. Zor günler geçiriyorsun zaten, biliyorum. Ama hiç merak etme, ben bugünlerde hep yanındayım.
Ya anlamadım ki kardeşim, hangi zor günler titrek ya? Sabahtan beridir dibimdesin uçan sincap. Uçar oğlu hadi yeter.
Almaz, ben bu iş için görevlendirildim. Buradayım. Aslan parçası. Ay, ay. Ortağım. Özel konuşmamız lazım. Bilo çok değişik işler karıştırıyor. Mahalleyi yakabilir.
Ne? Gel bakayım şöyle. Bana bak oğlum Mürsel, biz şimdi burada ağır şeyler konuşabiliriz, tamam mı koçum? Kulakların kirlenmesin, hadi yallah.
Tamam, ben şuradayım, emanet. Ay, sakin.
Ne oluyor?
Ortağım, Bilo otoparkta bir tane tankeri muhafaza ediyor.
Tanker mi?
He.
Tanker dediğin zerrin mi?
Ya yok. Zerrinden bir tık daha böyle küçük, tamam mı? Şevki'ninmiş hacı. Anladın mı? İçinde de kaçak benzin varmış.
Vay! Kendinden kaçak koyuya bak sen. Kaçak benzin satacaklar, parayı yapacaklar, evleri kapatacaklar he? Süpersonik bir fikriyat var Ulvi Tom. Süpersonik.
Gene mi Zeynep'i kaçıracağız?
Mamana! Niye her seferinde Bambi yüzlümü kaçırıyoruz? Bu sefer hedef koyu kefalin kuyruğu. Çok azdı son zamanlarda. Onun hevesini bağırsağında kurutacağım. O enfeksiyonunu kurutacağım orasında.
Cevahir!
He.
Beni dışlamayın be! Küçükken de böyle yapıyordunuz. Biz büyüdük ve kirlendi dünya. Hop! Telli Mürsel.
Lan oğlum sen zaten daha küçükkenden girdiydin andropozaya. Her neyse bana bak. Bizim şimdi Ulvi ile işimiz var. Sen dükkana sahip ol, tamam mı? Çay falan dağıt. Ulvi hadi oğlum biz gidelim. Yapıştıracağız da. Bir dakika gel oğlum gel.
Oğlum, bu işler böyle olmaz.
Allah'ım ya Rabbim ya. Ben de seni ağzımın kenarındaki pilav tanesi sandım. Ne giriyorsun lan dibime? Dip kurdu.
Hadi be Kutluş Baba ne dedi? Göz kulak ol dedi. Görevi yapıyorum. Allah Allah. Gece beraber yatalım mı?
Hoş. Vallahi seni, vallahi kömürlüğe kilitlerim ha.
Hadi be.
Nerede kaldı bu yetersiz ya?
Ceva! Ceva! Oha! Ceva ben hazırım ortağım. Patlatalım bidonun tankerini.
Hangi tankeri, ne tankeri patlatıyorsunuz ya?
Oğlum ne tankeri patlatıyoruz ya? Ne tank... <laughs> Ya bu yetersizin tanker dediği... Ulan bidonlar, tanker dediği bidonlar babacığım.
Ne yapacaksınız o bidonları?
Turşu mu kuracaksınız onlara?
Yok, şey yap... Su dolduracağız ya, aşağıda bir hayrat var baba, görmen lazım, tertemiz akıyor. Çay, bunlara su dolduracağız, kahvede çay yapacağız o sularla sonra, değil mi?
Su mu var tankerde?
Milleti zehirlemeyin de.
Ya yok babacığım, ben en fazla bu yetersizi zehirlerim. Sonra da götürürüm bunu hastaneye, beynini yıkatırım. Neyse, afiyet olsun babacığım. Yürü andavallı, yürü.
Ha, Allah rahatlık versin. Kuddusi Baba.
Sana da oğlum.
Hocam? Nereye böyle gece gece?
1985 Tarzan nereye olacak? Cevahir'i takip edeceğim. Kuddusi Baba dedi ya göz kulak ol diye. Kesin bir işler çeviriyor bu köfte or.
Ya aşkım dur durduğun yerde. Gece gece iş açma başına. O berraktan kaçıyordur şimdi. Ya boş versen. Hadi çıkar ayakkabılarını.
Tarzan bana otorite koyma, gözlerim doluyor. Sen de gel benimle hadi, hem Somer uyuyordur.
İyi tamam. Bize de gezinti olur. Al paltoları.